Günaydın abi. İyi misin?
Daha iyiyim canım. Daha iyiyim. Hatta bence buradan çıkınca daha da iyi olacağım. Sen? Sen bütün gece burada mıydın?
Hı hı. Nereye gideyim ki seni bırakıp?
Ne bileyim, belki Celal Bey'in yanında olmak isterdin.
Abi, bana o konuyu açıklaman lazım. Olan biten hiçbir şey anlatmadın.
Bence olan biteni sana Celal Bey anlatmalı bir tanem.
Bak, bilmem gereken bir şey varsa ne olur söyle.
Ama oğlum, bilmen gereken bir sürü şey var. Üstelik de herkes hakkında.
Abi şöyle bilmeceli bilmeceli konuşma ya. Ciddi bir şey soruyorum ben sana burada.
Ama benim de tarzım böyle. Ne yapayım, kusuruma bakma. Hem sen lafı uzatma da bir an önce git konuş şu doktorla. Çıkar bizi buradan. Hadi.
Bazen hepinizden o kadar sıkılıyorum ki abi. Tamam. Gideyim konuşayım.
Gel. Savaş. Senin ne işin var burada? Mahur buralarda.
Abimi ziyarete geldim. Ne var ki?
Mahur burada.
Seni çok merak ettim.
Eksik olma. Neyi merak ettin?
Son zamanlarda biraz garip davranıyorsun. Acaba bana söyleyeceğin bir şey var mı diye.
Ne diyorsun sen Savaş? Ne geveliyorsun anlamıyorum.
Mahur'un o yanan kulübeden kurtulması canımı sıktı tabii. Tabii Maraşlı'nın da. Onları sen kurtardın.
Oyun mu oynuyorsun? Benimle dalga mı geçiyorsun abi?
Savaş kardeşim sen iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın? Sen aynı adam mısın?
Ne diyorsun sen? Hiçbir şey anlamıyorum. Bak Mahur her an gelebilir. Eğer ikimizi görürse...
Ne kadar önemliymiş bu Mahur. Benden önemli olduğu kesin.
Bak Mahur masum. Onun hiçbir suçu yok.
Soyadı Türel değil mi? Ne fark eder?
Tamam tamam git buradan sonra konuşalım tamam mı?
Bak ikimizin bir intikamı var, hatırlıyor musun?
Lütfen.
Ömer Tokgöz'ün iki oğlunun intikamı. Hani babamız öldürülmüştü Aziz Türel tarafından, sizin evde.
<laughs> Tamam sizin ev deyip durma şuna. Evet Aziz Türel babamızı öldürmüştü. Biz de gerekeni yaptık. Sıçan gibi ortalıkta kaldılar işte. <laughs> Bu arada duydun mu? Hapisten kaçmıştı.
Öyle mi? Enteresan. Sen onları kurtarmanın bir yolunu bulursun. Mahur'u kurtardığın gibi.
Sen niye taktın Mahur'a kafayı bu kadar? Kızın ne zararı var sana?
Senin aklını karıştırıyor. Anlatabildim mi?
Mahur o kadar da önemli değil. O fotoğrafın dışında.
Yok. Fotoğrafın tam ortasında.
Bir gün daha kalırsa iyi olur.
Bakın abim biraz değişik biridir. Israr edecektir çıkmak için, tanıyorum ben onu.
Ben de kalması için ısrar edeceğim.
Dinletemezsiniz, inanın bana. Gerçekten çıkmak isteyecektir.
O zaman bu şartlarda biz hastane olarak sorumluluk alamayız. Sizden imzalamanızı isteyeceğimiz bir iki evrak olacak. Onları imzaladıktan sonra size sorumluluk ait oluyor.
Tamam, imzalarız tabii.
Müsaadenizi istiyorum. Hemen geliyorum.
Savaş. Savaş. Mahur'a bir zarar vermeyi düşünmüyorsun değil mi kardeşim?
Neden? Ona acımak için bir sebebi mi var?
Savaş canımı sıkıyorsun.
Benim de canım çok sıkkın.
Çık git buradan. Sonra baş başa konuşalım.
Mahur'u bana tercih ediyorsun.
Bunu abinize imzalatacaksınız.
Tamam, teşekkürler.
Pardon. Sizden de bir imza alacağım. Buraya.
Tamam. Teşekkür ederim. Getiriyorum hemen.
Tamam.
Savaş git buradan dedim. Mahur gelmek üzere.
Hanımefendi bakar mısınız? Taburcu olacak mısınız galiba?
Evet. Turgut Hoca ile konuştuk, çıkış yapıyoruz şimdi.
Tamam, ben reçetenizi getireceğim birazdan ama mutlaka kullanması lazım o ilaçları.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Heh.
Konuştum doktorla.
Ne diyorlar?
Sorumluluk almıyormuş, bunu imzalaman lazım.
Harika. Ben alırım. Tamam. Hadi çıkalım. Hatta istersen sen önden git.
Dur ya, bu ne acele? Nereye gidiyorum ben? Seni bırakıp nereye gidiyorum?
Bir tanem benim halletmem gereken bir iki işim var.
Abi sağlığından daha önemli ne işin var?
Babamla İlhan'ı bulmam lazım Mahur. Onlara yardımcı olacak bir iki kişiyi tanıyorum.
Abi sen ciddi misin ya?
Mecburuz bir tanem. Kim bilir ne haldedirler şimdi. Benim bir sorunum yok, idare ederim.
Tamam da ben seni bu halde nasıl bırakayım şimdi?
Bak bir tanem biraz ağrım var, kabul ediyorum. Ama iyiyim, beni merak etme tamam mı? Merak edecek bir şey yok. Hem güzel haberlerle geleceğim. Sen benim için endişelenme.
Telefonun açık olsun ama, tamam mı?
Tamam, tamam.
Bari beraber çıkalım.
<laughs> Ben de hazırlanıp çıkacağım peşinden. Hadi dediğimi yap. Hadi. Hadi.
Tamam, arayacağım bak seni, haberleşeceğiz.
Tamam, tamam.
Ha, unutmadan sen unutursun, ben şu evrağı vereyim de. Sen kesin unutursun çünkü. Hadi görüşürüz.
Mahur.